Merhabalar arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun canlar. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız biz mutfaktayız. Volkan'la şöyle bir kahve içelim dedik.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı cumalar.
Ha, bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Volkan demese vallahi hiç aklımda yok arkadaşlar. Aklımdan çıkıyor.
Niye unutuyor musun?
Vallahi unutkanlık var bende ya. İnanın arkadaşlar, unutkanlık var bende. Neyden bilmiyorum. Doktor da dediydi B12 eksikliği var diye, herhalde ondan. <clears throat> Sabahleyin kalktım, bir evlerin işini gördüm. Güne güzel başladıydım aslında arkadaşlar. Böyle pozitif enerjiyle başladım. Kalktık, Volkan'la bir kahvaltı yaptık. Çocukları okula gönderdik. Ondan sonra Cem'e kahvaltı yaptıktan sonra da evlerin işini görüyordum. Medine aradı. Daha doğrusu ben çamaşırları katlarken Medine'nin elbiseleri geliyor arkadaşlar. Kokuluğum aynı Medine kokuyor. <laughs> Tam o sırada da Medine aradı arkadaşlar. Bir görseniz Medine'ye beni özledin mi diyorum. O o taraftan sulanıyor. Ben bu taraftan sulanıyorum. Bugün parçalı bulutluyum yani. Hem duygusalım hem neşeliyim. Vallahi ne diyeyim, nasıl olduğumu ben de bilmiyorum. Bugün canım hiç video falan çekmek istemedi arkadaşlar. Volkan'la şöyle oturuyorum, bir kahve içeyim, biraz dertleşelim. Biraz konuşalım, biraz açıklama yapalım canlar. Saat 2 mi, 2.30'da da Medine'ye gideceğim. Medine'yle konuştuk. Anne diyor kek yaptım, gel de diyor çayla içelim diyor. Daha bu evlilik sürecine o da alışamadı arkadaşlar. Ben de alışamadım inanın. Böyle gülüyorum da geçenlerde bir takipçim yazmış. Gerçekten beni o kadar güzel anlatmış ki. Bir tarafım diyor buruk diyor, bir tarafım neşeli diyor, bir tarafım diyor hayata tutunmaya çalışıyor diyor. Ama diyor her şeyi içinde yaşıyorsun diyor. Gerçekten de öyleyim arkadaşlar. Mesela bir toplum içine girdiğimde böyle üzüntümü, duygusallığımı belli etmek istemiyorum ama beni en iyi Volkan anlar. <laughs>
Vallahi anlıyorum da beni de yakıyor burada arkadaş.
<laughs> Yakıyorum derken?
Bana da diyor arkadaşlar sen niye ağlamıyorsun işte. <laughs> Normal mı ağlayayım?
Ben sana ağlama demiyorum hayatım. Sen duygusal değilsin diyorum.
Ben mi duygusal değilim?
Tabii ki de sen duygusal değilsin.
Allah Allah.
Ya bu içine atıyor arkadaşlar, ben ağlıyorum. <laughs> O da bu taraftan bakıyor. Volkan diyorum sen hiç duygusal değilsin diyorum. Ya da diyorum içine atıyorsun diyorum.
Babalar gözyaşını içine akıtırmış.
Öyle mi? <laughs> Vallahi böyle güldüğüme bakmayın. O kadar şu son günlerde hele de Medine gideli iyice yani yazlık deseler ağlayacağım o derece. Bir oluyorum neşeli, eğlenceli oluyorum. Her şeye ayak uyduruyorum, gülüyorum, etrafa gülücükler saçıyorum. Bir de oluyorum içimde bir duygusallık, sürekli ağlamak hissi geliyor arkadaşlar. Nasılyım ben de bilmiyorum vallahi. <clears throat> Allah'ım ağlamaklı etmesin inşallah. Tabii gözümüz arkada değil. Medine'nin gelin gittiği yer onlara dört dörtlük bakıyor. Kızım da yuvasında mutlu, huzurlu, sevinçli ama bu şeyler demek ki insanoğlunun şeyinde var, içinde var.
Bunları yaşayacaksın ya, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle ya. Gerçekten. Neyse ben bu konuyu kapatayım arkadaşlar. Allah'ım yavrularımıza bir ömür boyu mutluluk versin inşallah. Kimsenin çocuğunun güler yüzünü soldurmasın. Benim tek temennim o arkadaşlar. Gurur duyuyorum ben yani. Teliyle, duayla gelin ettim, gitti. Yuvasını kurdu. Gurur duyulacak bir şey bu. Şimdi herkes diyecek fazla üzülmeye gerek yok. Çok abartıyorsun, ağlıyorsun değil de. Abartmıyorum arkadaşlar. Bunu her anne aynı yani. Bütün takipçilerim yani bazı takipçilerim beni o kadar çok iyi anlıyor ki bazıları da geliyor şöyle diyor, çok abartıyorum. Aslında bu kadar üzülecek bir şey yok. Şöyle böyle değil. Daha evleneli bir ay oldu mu Orhan?
Aşağı yukarı.
3 hafta oldu iyi ya. 3 hafta oldu. Kendimi alıştırmaya çalışıyorum. <laughs> Ne bileyim arkadaşlar bir hoş oluyorum valla. Böyle bir alışıyorum. Medine'nin konunca bir alışıyorum. İçime bir ferahlık geliyor. Geride sonradan. Anne yüreği işte anne. İnanın yani kendimi şu an ağlamamak için zor tutuyorum.
Vallahi sen yine de ağlama. Tamam mı? Konuyu değiştirelim. Hadi şunlardan da yesene.
Volkan da akşam triliçe almış gelmiş arkadaşlar. Kendisi de yemedi daha. Karnı ağrıdı akşam. Öyle yattı. Yemek yedik bir. Çay koydum, çay da içmedi. Ben artık bir bardak çay içtim akşam. Ortalığı toparladım. Biraz Ayhan Azat'a ders çalıştırdım. Yattık. Instagram'dan ve YouTube'dan o kadar çok şey alıyorum ki arkadaşlar. Mesela soru. Medine evlenmeden önce şu soruyu alıyordum en çok. Medine ne zaman evlenecek? Severek mi evlendi? Evi ayrı mı olacak? Nerede oturacak? Aksaray'da mı? Köyde mi? Şimdi de Ayşegül Hanım evinize neden başlamıyorsunuz?
Arsanız ne oldu? En çok bu soruyu alıyorum arkadaşlar. Volkan'dan dedim bir oturalım, açıklama yapalım. Sizler de bizim YouTube ailemizsiniz biliyorsunuz. Biz her şeyimizi sizle paylaşıyoruz. Mesela evimizi, barkımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu deyin hesabı. Ben her şeyimi sizle yapmak istiyorum. Mesela bir ev yaptırmak istesem gizli saklı yapmıyorum biliyorsunuz. Medine'nin düğünü de öyle. Hiç gizli saklı hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Her şey açıkta oldu yani. Sizlerin de her şeyi bilmelerine hakkı var diye düşünüyorum. Biz bir arsa aldıydık biliyorsunuz arkadaşlar. Volkan geçen sene miydi? 2 sene oluyor değil mi biz o arsayı alalı?
2 yıl oluyor.
2 yıl oldu. 2 dönüm bir arsa aldık. <clears throat> O arsamız arkadaşlar, bu arada aramıza yeni yeni gelen takipçilerimiz var. Onlar da bilmiyorlar. Benim bu oturduğum ev kira arkadaşlar. Soruyorlar, sürekli soruyorlar Instagram'dan. Ondan sonra YouTube'dan. Bu oturduğum yer kira canlarım. Biz 2 yıl önce bir şey aldık, arsa aldık. O arsa da şeye gitti, devlete iyi. Hazine.
Ya devlete gitmedi de. Ya bizim ev yapacağımız yerde 10.000 metrekare yer yeşil alana çıktı.
Ha, yeşil alan görünüyor.
İmara göre yeşil alan görünüyor yani. Anladın mı? Yani izin vermediler bize.
Volkan gitti belediyeye arkadaşlar. Eve başlayacaktık. Hatta bu yurt dışından geldiğinde miydi? He he, bu yurt dışından geldiğinde.
Öbür yurt dışından geldiğimde, o arsa için başvurduğumda, oraya ev yaptırmak için önceki geldiğimde.
Ondan mıydı?
Şimdiki geldiğimde bu arsayı sordum.
He işte.
Bu şimdiki geldiğimde burayı sordum.
O hazineye gidince arkadaşlar belediye bize onun yerine, onun değerinde bir arsa verdi. Yani bizim arsamız araya gitmedi. Belediye bize tekrardan bir arsa verdi yani. Arsamız var. Aynı değerde. Hatta ondan da daha değerli. Değil mi Volkan?
Evet.
Aksaray yolunun üzerinde. Bizim burada bir lise var. Lisenin üstünde bir arsa verdi. Volkan da gitti. Belediye başkanından konuştu. Eve başlayacak şöyle böyle diye. Belediye bize izin vermedi. Niye vermedi? Ne deymiş Volkan o?
Bizim arsa almamız, ev yaptırmamız için önce tapumuzun olması lazım.
Aynen öyle. Daha tapuyu almadık biz.
Ben de tapu için yani söyledim, bizim işlemlerimiz ne zaman biter diye. O da dedi kadastroda bekleyeceksin. Yani bekleyeceksiniz dedi. Tapuyu almadan şimdi biz şeye başlayamazdık, eve başlayamazdık. Tapu şart yani elimizde.
Tabii ya. Kimisi de diyor her şey pahalılaşıyor. Siz de bizi düşünüyorsunuz arkadaşlar.
Doğru da ama bizlik bir şey yok ki ama. Yani bizim elimizde bir şey yok.
Bizim tapumuz elimizde olsa biz hemen başlayacağız zaten evimize. Hiç vakit kaybetmeden biz de biliyoruz yani her şeyin pahalılaştığını. Gerçekten bugünkü aldığımızı yarın alamıyoruz mesela. Zam üstüne zam, zam üstüne zam.
Yani fen işlerinde diyor. Devlet şu an yani neyi bekliyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama 3-5 ay oldu. Ama ne kadar sürer hiçbir bilgimiz yok.
Geçen ben de konuştum.
Bekliyoruz.
Belediyede bir tane tanıdığım var. Kız arkadaşım. Vallahi dedi bu iş dedi 4-5 ay sürer dedi. Volkan da dedi o zaman dedi ben burada 4-5 ay beklemeye gerek yok. Tekrardan yurt dışına gideceğim dedi. Bakalım be arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı. Rabbim her şeyin hayırlısından versin. Şu an beklemedeyik canlar. Arsamız var ama tapumuz yok. Tapuyu almadan da eve başlamak istemiyor. Volkan da diyor Aksaray'dan alalım diyor. Buradaki diyor arsamız burada dursun, Aksaray'dan alalım diyor. Ben de Aksaray'a gitmek istemiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum Aksaray'ı. Oranın havasından mı, suyundan mı? Aksaray'a <laughs> girdim mi Volkan içim bulanıyor. Vallahi hiç sevmiyorum ben.
Nasip bakalım bakalım ya. Zaman neyi gösterecek? Ömrümüz varsa Allah nasip ederse duruma göre hareket edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Öyle işte sevgili takipçilerim, çala çala bir havaya dönecek yani.
Yani Allah
Ama Volkan bir tekrar yurt dışı yapsın gelsin. Biraz daha birikim yapalım. Bir şu tapumuzu elimize alalım. Hemen başlamayı düşünüyor. Bizim tapumuz elimizde olsaydı biz Medine'nin düğününden sonra hemen başlayacaktık aslında.
geç olsun da güç olmasın ya.
Aynen öyle.
Kurban olduğum Allah nasip, yani nasip de varsa yapacak bir şey yok, olur yani o. Nasipte de yoksa yani istersen ne yaparsan yap, illa birden bir şey çıkar olmaz. Hayırlısı diyelim ya.
Öyle. <clears throat>
Durum öyle yani, biz şeyi bekliyoruz. Kadastroyu bekliyoruz yani. Oradan haber geldiği anda tapumuzu verecek belediye bize. Ondan sonra başlayabiliriz Allah'ın izniyle.
Geçen de şu mesken evlerinin sahiplerine verdiler tapularını.
Evet.
Bizim evin üstünde.
Tokileri.
Ha, Tokiler mi Volkan?
Toki binaları.
Geçen onlar verdiler arkadaşlar. İnşallah bizimkini de verir de bir an önce biz de evimize barkımıza başlarız.
İnşallah.
Volkan'ın dediği geç olsun da güç olmasın.
Usulüyle olsun ya. İnsan ömründe bir ev yaptırır. Yani ne bileyim ben. Usullü olsun yani. Yarın tapumu almadan ben başlasam adam dese ki mesela buradan biz sana tapuyu veremeyecek, sistem vermiyor dese bu sefer yaptırdığın ev boşa gidecek, uçuracaklar onu yani.
Yaptığımız masraf boşa gidecek.
Yani onun için tapumuzu bekliyor.
Yeni yeni gelen takipçilerim var. Özele geliyorlar, soruyorlar. Çok güzel evin var, kira mı değil de burası kira. 4-5 senedir oturuyor iyi Volkan burada.
Oldu 4-5 sene oldu.
5 sene oldu mu?
Her şey nasip.
Hayırlısı olsun bakalım ya. Bir daha bir dolanıp geleyim de. O zamana belki çözülür.
Para oldu mu her şey olur arkadaşlar.
Yani.
Para oldu mu valla 5 dakikada dikiverirler evi. Annemin de güveni yok Aksaray'a gitmeme. Aksaray'dan ev almamı. Benden önce o şey diyor. Aksaray'da diyor ne uğrayacaksın diyor. Ben zaten yani alsam bile ileriye dönüşkün yatırım amaçlı alırım ama gitmem ben Aksaray'a. Çünkü sevmiyorum, daralıyorum orada. Yapamam ben orada. Ben köy hayatını seviyorum arkadaşlar. Mesela evimi yaptırmış olsam, şunu da iyi Volkan. Canım istemiyor benim. Evimi yaptırmış olsam ben arkadaşlar böyle iki katlı yaptırmaya düşünüyorum. Ahırı olacak, içinde tavuğu olacak, cücüğü olacak, koyunu olacak, kuzusu olacak. Ben büyük düşünüyorum. <laughs> Tam bir köy hayatı yani.
İnşallah. Allah'ım gönlü muradını versin.
Amin inşallah. Herkesin gönlünü muradını versin. Kimsenin güler yüzünü soldurmasın. <clears throat> Yani köyde oturunca arkadaşlar böyle dairenin içine kapanıp da hiçbir işten haberin olmuyorcasına yaşayamam ben ya. Kimileri öyle de arkadaşlar. Demek ki onlar sevmiyorlar tavuğu, cücüğü, böyle koyunu, kuzuyu. Mesela benim kayınvalidem hiç sevmez.
Tavuk çocuk sevilmez mi ya?
Tavuk cücüğü hiç sevmiyor. Ben onun yerine olsam şahsen vallahi o hayatı tavuk cücük doldururum.
Ayhan'ı zabana salacaksın, gidip kümesten yumurtaları toplayıp gelecek.
Aynen öyle vallahi. Ben böyle tavuğum cücüğüm olsa ne yumurtaya para veririm, ne yoğurda süte para veririm. Burada ahır olsun, burada da aynısını yaparım arkadaşlar. Çünkü ben kendime güveniyorum. İnsanın kendi evi gibisi yok. Bir çivi çaksa kendi evine çakar.
Aynen.
Mesela içeride, evin içinde rahatça oturabilir. Kira derdi olmaz. Kurban olduğum Allah'ım inşallah bize de şöyle güzelce bir ev nasip eder. Evimize başlarız. Volkan hele bir çalışsın, bir daha bir gitsin, dolansın, gelsin. Evimize de başlarız. Allah can sağlığı versin canlarım. Çünkü sağlık olmadı mı hiçbir şey olmaz. En önemli şey sağlık.
Aynen.
Akşam Volkan geldi işte. Doğru dürüst yemek de yemedi. Karnım ağrıyor diye yattı arkadaşlar. Volkan herhalde senin göbeğin vallahi şeytti.
Daha seni göbek ameliyatı da yaparlar.
Hı.
Vallahi.
Niye göbeğim ne oldu?
Neydi ya?
Göbek fıtığı mı?
He? Göbek fıtığı gibi bir şey var arkadaşlar. Karnında sert bir şey var neyse.
Olabilir.
Çünkü benim kuzenim de olduydu göbek ameliyatı. Evlerimi barklarımı topladım arkadaşlar. Makinamızı çalıştırdım. Bulaşık makinamızı. Çamaşırlarımız var biraz. Onlar toplanacak. Medine'yle konuştum. Mediş kek yapıyor şimdi. Anne dedi saat şöyle 2-2:30 gibi gel de dedi. Ayhan'ın gelmesini bekliyorum. Gel çay içelim dedi. Medine çok durgun durgun durunca vallahi nasıl zoruma gitti.
Yine konuyu Medine'ye getirdin ama vallahi helal olsun.
Vallahi o an bir aklımda orada.
Yavrum bak gidebiliyorum, gelebiliyor yani.
Bu da diyor ki arkadaşlar, sanki diyor yurt dışında mısın diyor.
Neyin üzüntüsünü yaşıyorsunuz siz ben bilmiyorum.
Kaynanana kaynatana söyle çık gel diyor. O ondan alakası yok.
Allah Allah.
O annelik içgüdüsü, sen anlamam. <laughs> Kahveyi de normalde hiç sevmem de. Sohbetine içtik. Bugün sizler ne yaptınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçiyor? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi? Yeni yeni gelen takipçilerim var. Onlar da hoş gelmişler, sefalar getirmişler canlarım. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten sizler benim her zaman yanımdasınız. Sizleri ben hep böyle ailem gibi görüyorum. Konuşuyorum, içimi dokuyorum, sizlerle dertleşiyorum. Ağlasam da sizinle ağlıyorum, gülsem de sizinle gülüyorum. Her şeyimi sizinle yaşıyorum ben. Biz artık büyük bir kitleye sahip olduk, büyük bir aile olduk. Sizler beni oradan görüyorsunuz ama ben sizi buradan göremiyorum. Ama yorumlarınızla var ya arkadaşlar, gerçekten sizin nasıl bir insan olduğunuzu o kadar iyi biliyorum ki. <coughs> Volkan sen niye konuşmuyorsun? Hep ben mi konuşayım anam?
Konuşuyorum ya da ne konuşayım ben dururken? Sen anlatırken ben ne konuşayım? Ortaya atlayayım mı?
Kamera çalışıyor mu diye bakıyorum. Bazen şey diyor arkadaşlar da kendiliğinden ısındı mı telefon kapanıyor. Bir kere böyle olmuş. Kendi kendime konuşup duruyor musun? <laughs> Bak dedim kamera kapanmış.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Güleydin mi kendine kiminle konuşuyorsun? <laughs>
Daha yeni olduğu gibi mi? Daha yeni ağladım ağladım.
Sonra da güldüydüm. Orhan diyor ki nasıl diyor beceriyorsun <laughs> diyor öyle diyor.
Aslında ben ağlamıyorum diyeceğim o anda. Ağlıyorsun ya gülerken.
Gerçekten de öyle. Böyle hissi yaşayan insanlar vardır.
He canım, adam bilerek onu zaten yapamaz ki. Ben yapmak istedim, yapamadım ben. Hem gülerken hem ağlamak. Ya da hem ağlarken hem gülmek.
Şunu ye.
O istem dışı bir şey o. Vücudun yani şeyi yani o.
Aynen öyle. <sighs> Biz de alışırız inşallah.
İnşallah.
İnsanoğlu her şeye alışıyor.
Alışın, niye alışmayacaksın? İnsanoğlu nelere alışıyor?
Öyle.
Alışmasaydık. Babamız anamız öldü. Babamız öldü 22 sene, 23 sene önce.
<laughs>
Ona alışmazdık. Zor oluyor ama alışıyor.
Gerçekten de iyi. 23 sene mi oldu oğlum ha?
Ne ya, 23 sene oldu tabii.
Buğra 23 yaşında.
22 yaşında Buğra.
Bir yaşındaydı.
Bir yaşındaydı babam öldüğünde.
Daha yeni yeni yürüyordu. Benim küçük kaynım <clears throat> babası öldüğünde bir yaşındaydı arkadaşlar. Askerden geldi, evlendi. Arkadaşlar ben de kalkayım şu üstümü başımı değiştireyim. Bu arada saat 2.30'a doğru geliyor. Biraz çamaşırlarım var katlanacak. Onları katlayayım. Ben Medine'ye gideceğim canlar. Medine'de deyince bazı takipçiler var. Aslında bu konuyu hiç açmak istemiyorum arkadaşlar. Acayip sinirime gidiyor. Geçenlerde birisi gelmiş. Medine evlendi. Evleneli daha buraya 2 sefer geldi. Yok. Bir kayınbabası, kaynanası kendisi geldi el öpmeye. Bir de pazara gelmişlermiş. Pazardan buraya çıktılar geldiler arkadaşlar. Vallahi bir diye mi geldi hiç hatırlamıyorum. 2 mi 3 mü ne geldi? Birisi yazmış bu kızın hiçbir evi barkı yok. Ne gelip duruyor diye. Ben kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Burada da böyle açıklamalar yapmak istemiyorum. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Kimsenin kafasına da tokmak vurmuyorum ben. Beni zorla izlen, Medine'yi zorla görün, izlen diye. Sağdan soldan gelip de burada boş boş laf üretmeyin lütfen. Benim sizin boş eleştirilerinize ihtiyacım yok. O benim kızım, mecbur gelecekte gidecek de. Ben bunu o kötü eleştiriler yapanlara söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten acayip sinirime gidiyor. Çünkü o çocuk olsun ben olayım. Daha alışma sürecinde. Gelsin gitsin, yani alışsın. Tabii ki de onun evi de var. Dört dörtlük barkı da var. Kocası da var. Kaynanası da var. Kaynatası da var. Bunu hiç kimse eleştirmesin.
İzin mi alacağım bu çocuk buraya gelirken ha?
Ne bileyim valla geçen çocuk görmüş arkadaşlar, anne diyor bak hele ne yazmış diyor.
Anasından babasından.
Ben diyor buraya gelmeyeceğim mi diyor. Ta o çocuk şey etmiş. Acayip sinirim bozuldu. Kızım dedim artık sen ona bakma dedim.
Yarın öyle söyleyenin kızı oldu mu hiç getirmesin evine. Gelme kızım karı gelebilir.
İnşallah getirmezler de sen bir görün. Senin kızın gelin gider. Senin kızın da evine gelmez. Şöyle yollara bakan kalan.
Ne?
Ha inşallah. Şu cuma günü bana itiraz ettirme.
Neyse boş ver ya, bırak kapat.
Ama sinirimi bozuyor. Daha çocuk şuraya geleli iki kere geldi.
Onlar söylediğinden utansın. Çocuk gelecek de gidecek de. Çocuk buradan gelin gitti diye buraya ölene kadar gelmeyecek diye bir şey yok. İstediği zaman gelebilir benim. Kapım sonuna kadar açık o çocuğa. Benim evladım olur, mecbur gelecek.
O kadar çok boş boş konuşuyor ki arkadaşlar vallahi. Acayip sinirime dokandı. Neyse moralimi bozmak istemiyorum arkadaşlar. Sizler de kusura bakmayın. Sözüm hiçbir zaman size değil. Ama biliyorsunuz burada iyiler olduğu kadar kötüler de var. Geliyorlar sağdan soldan boş boş konuşuyorlar işte. Sırf beni yıldırmak için. Vallahi beni yıldırmak için. Benim moralimi bozmak için. Hususu. Ben zaten üzüntülüyüm. Ben üzülüyorum. Alışmaya çalışıyorum. Bana şu mübarek günde gerçekten itiraz ettirmeyin. Ben zaten itirazı sevmem. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onlar boş boş konuşsunlar. Biz yolumuza devam edelim. Her zaman öne bakalım. Rabbim hepimizin inşallah yar ve yardımcısı olsun. Cenab-ı Mevlam o güzel gönlünüze göre versin inşallah. İyi düşünenlere iyi versin, kötü düşünenlere de kötü versin. Ben bunu diyorum sadece. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ayşe bacınızın kanalına çıkın, çıkın gelin canlarım. Herkese hayırlı günler.
Hayırlı günler.